Bir gelin düşünün. Hayalleriyle beyaz bir gelinliğe bürünmüş ama o gelinlik sonsuza dek kana bulanıyor. Bu sadece şehir efsanesi mi yoksa ardında karanlık bir gerçek mi var? İşte bugün kanlı gelinliğin sırlarını aralayacağız. Her düğün mutlulukla biter sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bazı gelinlerin hikayeleri düğün gününde başlar ama korkunç bir sonla biter. Kanlı gelinlik efsanesinin ardındaki tüyler ürperten detaylara hazır olun. Sıradan bir düğün günü. Ta ki gelin bir daha asla dönmemek üzere kaybolana kadar. Peki ya kanla yazılmış bu efsanenin arkasında ne var? Karanlık Odalara hoş geldiniz. Bir zamanlar İstanbul'un en eski mahallelerinden birinde lüks ve ihtişamlı bir düğün yapılacaktı. Bu düğün halk arasında yıllarca anlatılacak, ardında unutulmaz bir hikaye bırakacaktı. Düğün sadece iki gencin değil, tüm şehrin dikkatini çekecek kadar büyük bir olay olacaktı. Gelin genç ve güzel bir kadındı. Adı Elif'ti. O her şeyin mükemmel olmasını istiyordu. O gece dünya sadece ona aitti. Ancak o farkında değildi ki bu gece onun için son gece olacaktı. Düğünde giymek için bir gelinlik tasarlandı. Bu gelinlik özel bir tasarımdı. Beyaz satenin üzerinde ince işçilikle işlenmiş gümüş dantel desenleri vardı. Elif düğün salonunun kapısının önünde tüm gözler üzerinde toplanmışken bembeyaz gelinliği içinde mutlu bir şekilde gülümsüyordu. Bir an için her şey mükemmel görünüyordu. Ancak içindeki bir rahatsızlık hissi bilinçaltının derinliklerinden geliyordu. Bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu. Ama bu düşünceleri tüm çevresindekiler tarafından baskılanıyordu.
Düğün sırasında bir şeyler ters gitmeye başladı. Gelin Elif her anında güzellik ve mutluluğun yerini yoğun bir karanlık hissiyatına bırakmaya başladı. Düğün sırasında salondan bir çığlık yükseldi. İlk başta misafirler bunun bir yanlışlık olduğunu düşündüler. Ancak kısa bir süre sonra gerçek ortaya çıktı. Elif gelinliğini giyerken büyük bir kaza geçirdi. Düğün salonu korkunç bir şekilde panik içinde yankılandı. Elif'in üzerinde olduğu gelinliği o an korkunç bir şekilde kanla lekelenmeye başlamıştı. Bunu kimse anlamadı. Gelinliğin altındaki derin yara kanamaya devam ederken Elif yere yığıldı. Düğün tek bir çığlıkla kabus halini aldı. O an gelinin hayatını kaybettiği anın tam ortasında salon ışıkları bir anda sönerek karanlık bir ortam yarattı. Herkes şaşkın bir şekilde şok içindeydi. Elif'in cenazesi ertesi gün bir türlü toprağa verilemedi. Düğün gününden hemen sonra bir grup eski dostu bu gizemli olayı araştırmaya başladı. Onlara göre gelinin ölümüne bir anlam verilememişti. Birçok kişi bu ölümün doğal bir sebepten olmadığını düşündü. Bir lanet olduğu söyleniyordu. Birkaç hafta sonra şehrin ileri yaştaki kadınları Elif'in gelinliği hakkında bir şeyler buldular. Düğünden sonra gelinliğin kaybolduğu söyleniyordu. Kimse ne olduğunu bilmiyordu. Bir gece gelinliğin geri döndüğüne dair şüpheler başlamıştı. Geleneksel bir düğün giysisi olan beyaz gelinlik bir zaman sonra siyah bir örtüyle sarılıp eski bir otelin terk edilmiş odasında bulunmuştu. Hikayeye göre gelinlik o kadar kanla lekelenmişti ki bir daha kimse onu temizlemeyi başaramamıştı. O odaya giren herkes kanlı gelinlikten ve Elif'in hayaletinden korkarak çıkıyordu. Zamanla o gelinlik halk arasında kanlı gelinlik olarak anılmaya başlandı. Bu, lanetli gelinliğin peşinden gelen kötü şansların sembolü haline geldi. Zaman ilerledikçe gelinliği giyen ya da odaya girenlerin birer birer kaybolduğu söylenmeye başlandı. Gelinlik her geçen gün daha fazla karanlık bir güç kazanıyordu. Çoğu kişi o gelinliği görenlerin bir şekilde hayatlarında büyük felaketler yaşadığını fark etti. Gelinliğin gerçek sahibi olan Elif'in hayaleti zaman zaman gece yarısı ya da sisli günlerde şehre inerek gelinliğini tekrar giymek istiyordu. Terk edilmiş binalarda gizemli bir şekilde kaybolan kişilerin son bir iz olarak geriye bıraktığı söyleniyordu. Kanlı izler ve beyaz bir gelinlik. Bir zaman sonra Elif'in hayaleti geçmişin bu lanetli düğününü anımsatan her şeyin yakınında görülmeye başladı. Sisli sokaklarda terk edilmiş evlerde gelinliğini giyen bir beyaz elbise silüeti şehri hüzünle terk etti. Bazı şahitler gizli bir kapıdan ya da loş ışıklardan gelen ince bir gülümseme gördüklerini söylediler. Birçok kişi Elif'in ölümünün ardında bir doğaüstü varlık olduğunu öne sürdü. Gelinliğin sadece fiziksel bir giysi olmadığını, büyülü bir bağ taşıdığını düşündüler. Elif'in ölümünden sonra gelinlik onu kendi lanetiyle birlikte taşımıştı.
Her ne kadar bir şehir efsanesi gibi başlasa da zamanla halk arasında gizemli bir gerçeklik kazandı. Kanlı gelinlik hem hayaletin hem de gizemli olayların en somut kanıtıydı. Şehirdeki her eski düğün, her terk edilmiş otel bu korku dolu hikayeyi taşır olmuştu. Hala Elif'in laneti o eski sokaklarda dolaşır mı bilinmez. Ancak bir şey kesin. Kanlı gelinlik tüm şehir halkı için bir uyarıydı. Karanlıkta bekleyen gerçekler bazen korkunç olabilirdi. Yıllar sonra İstanbul'un bir kenar mahallesindeki terk edilmiş bir antikacı dükkanında bu gelinliğin bulunduğu iddia edildi. Gelinlik kan izlerini hala taşıyor ve bu gelinliği giyen her kadının başına talihsiz olaylar geldiği söyleniyordu. Bazıları gelinliği giyen kişilerin ani bir hastalığa yakalandığını veya kazalar geçirdiğini iddia etti. Bir başka iddiaya göre gelinlik şimdi terk edilmiş bir depoda saklanıyor ve geceleri gelinliğin bulunduğu yerde genç bir kadının ağladığına dair sesler duyuluyor. Peki bu efsane gerçek mi? Yoksa sadece bir halk hikayesi mi? Sizce hikayenin ardında gerçek bir olay yatıyor olabilir mi? Yoksa bu sadece bir efsane mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla gizem ve şehir efsanesi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.